Merhaba değerli izleyiciler. Kanal 68 Televizyonu haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Aksaray Bahçesaray Mahallesi'nde meydana gelen hırsızlık olayını gerçekleştiren şahıslar ikametlerine yapılan operasyon sonucunda yakalanarak tutuklandı.
Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri Bahçesaray Mahallesi'nde meydana gelen hırsızlık olayının aydınlatılması için Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda harekete geçti. Uzun süreli kamera incelemeleri ve detaylı saha çalışmaları neticesinde Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri tarafından hırsızlık olayını gerçekleştirdiği tespit edilen şahısların ikametine operasyon düzenlendi. Düzenlenen operasyonda NY ve FA isimli şahıslar yakalanarak gözaltına alındı. Gözaltına alınan şüpheli şahıslar Emniyet Müdürlüğü'nde tamamlanan işlemlerinin ardından adli makamlara sevk edildi. Sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanan şüpheli şahıslar Aksaray Ceza İnfaz Kurumu Müdürlüğü'ne teslim edildi. İl Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan yazılı açıklamada suç ve suçlularla mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir denildi.
Aksaray'da uyuşturucu suçundan aranan 12 şahıs Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yakalanarak tutuklandı.
İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde uyuşturucu madde imal veya ticaretini yaptığı tespit edilen şahıslara yönelik operasyonlar düzenledi. Düzenlenen operasyonlarda çok sayıda çeşitli uyuşturucu madde, 4 adet tabanca ve 67 adet fişek ele geçirildi. Bunun yanı sıra suçtan elde edildiği tespit edilen 42.100 lira, 1625 euro ve 30 İran riyaline el konuldu. Suça karıştığı tespit edilen NM, TP, HM, SH, FG, EB, CE, CG, BG, KA, IA ve CK isimli şüpheli şahıslar Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Emniyet Müdürlüğü'nde tamamlanan işlemlerinin ardından şüpheliler adli makamlara sevk edildi. Sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanan şüpheli şahıslar Aksaray Ceza İnfaz Kurumu Müdürlüğü'ne teslim edildi. İl Emniyet Müdürlüğü tarafından yapılan yazılı açıklamada suç ve suçlularla mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir denildi.
Kuyumcu esnafı Fehmi Kuyucu altın piyasasını değerlendirerek altın fiyatlarında önemli bir artış olmadığını, seçim sonrasında artış beklentisiyle altının güvenilir bir yatırım aracı olduğunu ifade etti. Detaylar haberimizde.
Tabii biz seçim ağzı böyle normal bu yükselişleri bekliyorduk da öyle aşırı bir yükselme yok. Çünkü o aşırı yükselmeyi 2800'lerden çeyrek 3300'lere bu İsrail Gazze olay başladığında yükselmişti. Ama şu anda normal seyrinde devam ediyor. Yılbaşı şey geçti biraz. Dediğim gibi yatay geçer. Biraz bu işte yılbaşı sonra artış oldu. Ama o da Amerika'da faizlerde bir fazla düşme olmadığı için onların bir faiz düşürme işi askıya alındı. En azından bir 3 ay düşürmeyecekleri belli oldu. Bizde de dün bildiğiniz gibi Merkez Bankası faizlerle oynamadı. Aynı geçen ayki seviyede bıraktı. O yüzden bizde de fazla bir yani euro dolarda bir seçim sonrasında bir beklenti var. İşte bazı kesimlerin işte euro dolar çok yükselecek ama böyle bir şey şu anda olacağı benzemiyor. Yani şu anda ekonomi biraz doğru konuşmak lazımsa biraz rayına giriyor o tedbirler. Ha, sıkı para politikası diyorlar ama şu anda pek seçimlerinden dolayı sıkı para politikası yok. Altında işte böyle olunca euro dolar da fazla oynamazsa, onsta da bir gitme olmazsa haydi yazın ne olur? İşte şu anda 2100 civarında 2,5 olur. Yani daha üzerinde de bir artış beklemiyorum. Yani daha üzeri olmaz diye bekliyoruz. Ancak bizde euro dolar çok aşırı çıkacak. Onsuna beraber o da katlayacak 3000 olur diyoruz ama şu anda pek mümkün gözükmüyor. Şu anda ekonomi verileri inşallah enflasyonu bir dizginlerlerse, normal seviyeye getirirlerse, getirmeye çalışıyorlar ama daha istediğimiz seviyede değil. Bir şey bekliyoruz. Fazla artış beklemiyoruz.
Şu anda altın ne kadar? Gram altın, çeyrek altın fiyatları ne kadar?
Şu anda gram altın 24 ayar dediğimiz 3000 ama 2110 lira. 22 ayar dediğimiz 2000 lira. Çeyrek 3000 3600 civarında. Çeyrek 3600 civarında. Yarım da 12 kat işte 7100 lira. Büyük altında 14.000 civarında.
Şu anda yatırımcılara ne önerirsiniz başkanım?
Seçimi beklemeleri gerekiyorlar mı sizce?
Yok, şu anda yine paraları varsa altın, toprak her şey alınabilir. Şu anda da en mantıklısı zaten faizler yüksek olduğu için biraz bankalarda bir TL bazında talep var. Yani faize bu yarın faizler düşmeye başladığı zaman bu şimdiki arsaları falan bulamazlar. Yani şu andaki en iyi yatırım birincisi önce toprak derim ben. Yani bu yani esnaf birikintimiz, yıllar birikintisi bize onu gösteriyor. Birinci şey toprak yatırım. İşte ikinci şey olmadı altın. Yani en iyilerinden bir kısa vade için. Böyle 3-5 ay, bir sene için. Ama uzun vadede toprak, ondan sonra altın, en son euro dolar deriz biz. Yani vatandaşın yani birinci paran varsa toprağa yatıracaksın.
Aksaray'da biliyorsunuz büyüyen bir şehir. Şu anda organizemiz de güzel. Şehir artık belli bir tarafa doğru gelişme yapıyor. Organizeye doğru. Artık Hasan Dağı'na doğru şehir gidiyor. Belediye bu tarafa geliyor. İşte biliyorsunuz adliye. Sanayimiz burada, organizemiz burada. Yani Aksaray'ın gelişmesi şu anda güzel. O yüzden birinci şey toprak, ikinci şey kısa şeyse yani parası ekonomik şartlara göre altın derim.
Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Kalealtı Caddesi'nde bulunan iş yerlerine gerçekleştirdiği ziyarette esnafa hayırlı işler ve bereketli kazançlar dileyip esnaf ve vatandaşlarla sohbet ederek taleplerini dinledi.
Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Kalealtı Caddesi'nde bulunan iş yerlerine gerçekleştirdiği ziyarette esnafa hayırlı işler ve bereketli kazançlar dileyip esnaf ve vatandaşla sohbet ederek taleplerini dinledi. Esnafımızdan aldığımız olumlu dönüşler gücümüze güç katıyor diyen Başkan Dinçer, Kalealtı Caddemizde kapsamlı bir dönüşüm gerçekleşiyor. Hamidiye Mahallemizdeki kentsel dönüşüm projemiz tamamlandığında caddemizin de imajı yenilenmiş olacak. Yapmış olduğumuz ziyaretlerde hayata geçirdiğimiz projeler ile uygulama aşamasında olan projelerimiz hakkında fikir veren vatandaşlarımız hayata geçirmeyi planladığımız projeler konusunda da bizlere yeni fikirler sunuyor. Belediyemizin yaptığı çalışmaları esnafımızla paylaştık. Vatandaşlarımızın yapılan hizmetlerden memnuniyetini gördükçe mutlu oluyoruz. Onların isteklerini, sorunlarını dinledik. Yaptığımız hizmetleri esnaflarımızın, vatandaşlarımızın taleplerini göz önünde bulundurarak gerçekleştiriyoruz. Daha modern ve güzel bir şehirde yaşamak adına ortak akıl anlayışıyla hareket ederek hizmetin en iyisine layık olan Aksaray'ımıza hep birlikte katkı sunuyoruz. Cazibesi her geçen gün artan ilimizi esnafımız ve vatandaşımızla birlikte geleceğe taşıyoruz. Aksaray'da değişim ve dönüşümü birlikte gerçekleştiriyoruz. Gerçekleştirmeye de devam edeceğiz dedi.
Aksaray Kırmızı Et Üreticileri Birliği Başkanı Ayhan Özkök, Ulusal Et Konseyi'nin açıkladığı kırmızı et fiyatları ile ilgili konuşarak üreticilerde 300 lira olan et fiyatının marketlerde 500 lira olduğunu vurgulayarak üreticilere destek olunması gerektiğini söyledi.
Şu anda konseyin açıklamış olduğu et fiyatlar üreticiler için bir şey değil. Çünkü daha önceden de açıklamıştın. 305 liraya, 310 liraya kestiğimiz danayı 295-300 liraya kesiyor şu anda. Üreticilerden için bir şey hiç karı yok. Niye deseniz yem pahalanıyor. Girdiler bağlanıyor. Onun için üreticiler zama hiç bile bakmıyor bile. Çünkü 260'a kesiyorduk. Yem ucuzdun. Şimdi 300'e kesiyor. Yem pahalandı. Onun için üreticiler şu anda para kazanamıyoruz benim görüşüm. Ama ileride nasıl olur bilmiyorum. 330-320 olması lazım ki üretici kazansın.
Üretici kazanabilmesi için 320-330 olacak. Bizde pahalanmıyor ama karşı tarafta marketlerde, büyük büyük marketlerde çok pahalanıyor. Üreticiler şu anda iki yıl mala bakıyorlar. 2 sene mala bakıyorlar bir fiil. Pazarları yok, bayramları yok. İlla ki o mala bakmak zorundalar. Bakmazlarsa para kazanamazlar. Onun için 2 yıl bakıyorlar. Bu üreticilerin hakkı. Yemci hemen üstüne koyuyor. Ama yemciye bir şey diyen yok ki yine yemi pahalandırın demiyor. Ama etçiye diyorlar. Hemen etçiye diyorlar ki niye eti pahalandırıyorsunuz diyorlar. Bizde et çok ucuz üreticilerde. Ama marketlerde olsun 400-500 lira. 450'den et aşağı et yok. Bizde 295-300 lira. Onun için devlet büyüklerimizden üreticilere destek olmalarını istiyorum. Üreticiler para kazanmıyor çünkü aldıkları mal, geri koyacakları mal pahalanıyor.
Üreticilerde azalma oldu mu peki bu pahalılıktan dolayı?
Tabii o zaman oldu. Üyelerimiz azalma oldu. Üreticiler bırakıyorlar işi. Diyorum niye bırakıyorsunuz? Para kazanmıyor diyorlar.
Kaç üyeniz istifa etti başkanım?
180. 180 üyemiz şimdi istifa ettiler, bıraktılar işi. İşletmeyi kapattılar. Bence ilerlesi iyi olmaz. Çünkü devlet büyüklerimiz destek vermeleri lazım üreticilere. Tüketicilere anlıyorum 5 lira et pahalı ama bizde ucuz. 295 liraya veriyoruz. 20 lirada sakat parası onların oluyor. 275 liraya mal vermiş oluyoruz biz. Onlar kaça veriyor? 450-500 liraya. Aksaray'da bile 450 liradan et aşağı et yok. İstanbul, Ankara düşünmesen. Daha pahalı oraya. Farkı işte bilmiyorum. Onlar da diyor dükkan kirası, işçi çalıştırma parası diyorlar, elektrik parası diyorlar. Onlar da şey yani şey değil yani. Girdiler çok pahalı yani.
Aksaray Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Doğan Ceylan, evi olmayan esnaf ve sanatkarları desteklemek amacıyla gerçekleştirdikleri TOKİ projesi kapsamında yaptığı açıklamada 133 konut projesini 300'e çıkardıklarını belirtti. Detaylar haberimizde.
Aslında benim en alıcı noktam o. Esnaf ve sanatkarlar bizim aracılığımızla evsiz esnaf ve sanatkarlarımıza konut yapalım dedik. Tabii o zaman işte biz 133 konut diye girdik. Sonra baktık arsa var yanında. O arsayı alalım. 300 kişi müracaat etmiş. 300 de ev sahibi olsun istedik. Bu arada bizim aldığımız arsanın yan tarafı ve da içinde okul arsası vardı. Bunun düzeltilmesi, okul yerine başka yerlere tahsis edilmesi konusunda epey bir zaman aldı. Ondan sonra Elazığ depremi, İzmir depremi girdi. Al Elazığ ondan sonra pandemi. Pandemiden sonra Hatay depremi, işte Maraş depremi girdi. Bir hayli gecikti ve esnaf sanatkarlarımızın bu konuda yüzlerine bakamıyorum. Cevap vermekte de zorlanıyorum. Haklarını da helal etsinler. Ama şimdi inşaatımız devam ediyor. Kısa zaman içerisinde de evleri teslim olacak, ödemelere başlanacak. Aslında biz inşaata başlamıştık. İnşaatımız devam ediyordu. Bütün yüklenici firma bütün malzemelerini getirdi. Bütün aletlerini, elavatlarını, betonunu, çimentosunu hep buraya getirdilerdi. Ama deprem olunca devlet oraya çağırdı. Dedi ki ilk önce orayı onaracağız. Onun için oraya çağırdı. Yani bu bizden kaynaklanan bir şey değil. İşin biz takibini hep yaptık. Belki olumsuz cevaplar ben kendim de duyuyorum mesela, işte ilgilenmiyorsunuz. Ya bu müteahhit oraya gitmiş, bu müteahhit ihaleyi almış, temeli kazmış. Elbette ki yani bir de öbür tarafta yaralı insanlarımız var. O insanlar da bizim insanlarımız. Bunları naylon çadırda kalırken, işte konteynerde kalırken yani biz o evde rahat yatabilir miyiz? Yatamayız. Biz de tabii ki TOKİ ile sık sık görüştük. İlk önce öncelik oraya hükümet oraya öncelik tanıyınca da biz bunu bu şekilde bak belediye başkanımız Sayın Evren Dinçer bu konuda bizimle hiç diyaloğunu koparmadı. Cengiz Bey, milletvekillerimiz hiçbir şekilde bizden diyaloğunu koparmadı ve biz hep birlikte TOKİ'yi beraber ziyaret ettik. TOKİ başkanıyla görüştük, TOKİ başkan yardımcılarla, alt birimlerle hepsiyle görüşüyoruz zaten. Ama tabii yani şu anda inşaat başladı.
Çalışmalar aktif devam ediyor o zaman başkanım.
İnşaat yakın zamanda da biter Allah izin verirse. Esnaf ve sanatkarlarımız da inşallah güle güle konutlarında otururlar ağız tatlarıyla, mutlu bir şekilde çocuklarıyla. İnşallah bizim temennimiz, dileğimiz bu. Yakın zamanda bitecek zaten.
Seçime sayılı günler kala Aksaraylı vatandaşlarımıza gündemlerinin ne olduğunu sorduk. Detaylar haberimizde.
Vallahi ülkenin seçimi var, başka bir şeyin seçimi yok.
Pahalılık almış yürümüş gidiyor hiç. Benim gündemde geçim var. Hiçbir şey yok. Berbat ortalık.
Peki bunun sebebi nedir sizce?
Vallahi iyi takip edilemediğinden ekonomimiz yani bir acayip. Yani bir kontrol yok, bir şey yok. Ne bileyim ben artık.
Vallahi AK Parti ile MHP arasında geçecek gibi gözüküyor.
Peki Aksaray'da seçim havası var mı?
Bu sefer biraz az gibi yani sanki eski insanlardaki o iştah yok.
Peki sizce bunun sebebi nedir?
Vallahi hepimizin bildiği gibi işte ekonomik kriz başta geliyor. Ondan sonra da işte ufak tefek sebepler var ama şu anda <laughs> sayılmaz yani.
Vallahi hiç yok ki. Kimse kimseye gelip de bir yere toplantı, bir oyma isteyen yok. İki tane araba dolanıyor. Başka bir şey yok.
Peki sizce bunun sebebi nedir?
Abi, hayat pahalı. Bir de şu araçta emekli az verdiği için. Mesela ben emekliyim. Karı koca emekliyiz. 7 bin 600 bin alıyordum. Şimdi 11.500 liraya alıyorum. Hanım da 10 milyon 800 alıyor. Hani biz ikimiz emekli olsun geçeyim ama tek emekli geçeyim. Bir de çok dengesiz bir fiyat artışı var ya. Bir gün önce gidiyorum peynir 200 lira, bir gün var 250 lira. 300 lira. Bak bugün geçen gün peynir alayım dedim 280 dedi. Vardım, bir gün sonra vardım 380 lira dedi. Bu dengesiz yani. Bunda denetleme yok. Yok kızım yani. Bir de etiketinin şey ne derler? Veznede fiyatlar bayağı fark ediyor. Okumasan Allah'tan ben o gözümde yok okuyamıyorum da matematiğim kuvveti geçen bir şey aldım. 779 lira dedi. Ondan sonra şeye gittim. Para ödedim. Çıkarken kızım toplam kaç tuttu? Şu kadar tuttu. Bir hesapladım 30 lira benden fazla. Niye fazla aldın? Amca öyle. Etiket bilmiyorum. Onun için denetleme olması lazım. Biz de esnaflık yaptık. Eskiden 80'lerde her gün denetleme geldi, ceza yazarlar bize. Şimdi yok. Ekonomi var, seçim ya.
Yani dolaylı yönle bakabiliriz. Aslında savaşın da olması hoş değil ama seçimde mecbur hayatımıza devam ettiğimiz için.
Aksaray'daki seçim atmosferini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bilmiyorum ama Aksaray'ımız aslında çok güzel yönetilemiyor. O şekilde düşünüyorum ben. Daha güzel yerlere gelebilir. Mesela seçimden önce hep vaatler veriliyor. Havaliman. Tamam, havalimanı belki gelmeyebilir. Çok güzel. Bazı insanlarımıza da hak veriyorum ben. Ama en azından bir hızlı treni mesela Niğde'de var, Ankara'da var. Ara hattı maalesef çekemiyoruz. Hep vaatler arasında var. Seçime kadar tamam deniliyor. Ama seçim günü geldiği zaman ben kesinlikle, benim babam da çiftçi. Çiftçiyi küçük gördüğüm için falan değil asla ama iki çiftçiyi görüp diyorlar ki gerek var mı? Yok. Yani öyle bir maalesef kapatılıyor üstü. İnsanımız da tamam diyor, geçiyor. Yani bu konularda maalesef biraz şey kalıyoruz. Bir de hazır bunu denk getirmişken mesela ben TOKİ'de oturuyorum. 4 yıl oldu taşınalı ben buraya. 4 yıldır orada Yunus Emre Mahallesi'nde Aytaş Market önüne bir kasis koyduramadım. Aksaray Belediyesi'ni aradım, şikayet hatlarını aradım, CİMER'e yazdım. Yani orada 4 tane çocuğumuz Ezilmek üzereydi. Ben çok şoförle orada kavga ettim. Çünkü yol vermiyorlar. Yol vermeye geç 120, 130'la 140'la gelen şoförlerimiz var. Maalesef bu konularda Aksaray biraz daha gelişmeyi aslında çok çok hak eden bir şehir ama tam yönetilemediğini düşünüyorum. İnşallah gelecek kişi hakkımızda hayırlı olsun, hayırlısı olsun ama biraz değişmeli diye düşünenlerdenim.
Genelde böyle hak için, insanların faydası için uğraşanlar yok. İşin gerçeği de bu. Hepsi cüzdan için uğraşıyor, masa için uğraşıyor, sandalye için uğraşıyor. Ha, memlekete, millete faydalı olan yok mu? Var da pek az. Mesela emeklilere ne verdiler yavrum? 2000 liraydı, 3000 verdi. %50 verdi. Dağfare doğurdu. Ne diyelim ki yani? O da var.
Önemli olan bizim yememiz içmemiz yani. Seçim 5 yılda 4 yılda bir geliyor.
O da var.
Her gün gelmiyor seçim. Ama ekmeği her gün yiyoruz.
İşsizlik söz konusu. Mesela vallahi ekonomist değilim ben. Ben emekli öğretmenim, Türkçe öğretmeniyim. Onu bile zar zor yapıyorum.
Vallahi gidişat hiç iyi değil ya.
Ha, buyur.
Benzine, mazota zam geldiği sürece ekonomi hiçbir zaman düşmez. Çünkü Adana'dan buraya portakal neyle geliyor? Nakliyeyle geliyor. Bir der ki 5 liraya geliyorsa ondan sonra 6 lira istiyor. Ondan sonra ne oluyor? Pazarda her şeye yansıyor yani. Bu bir gerçek. Yani benzin, mazot düşmediği sürece enflasyon düşmez.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onayıyla resmi gazetede yayımlanarak kurulması kararı verilen Aksaray İli Sahipsiz Hayvanları Koruma Birliği çalışmalarını hız kesmeden devam ediyor. Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu beraberindeki heyetle kurulan birliğin hizmet vereceği alanda incelemelerde bulundu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onayıyla resmi gazetede yayımlanarak kurulması kararı verilen Aksaray İli Sahipsiz Hayvanları Koruma Birliği çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu beraberindeki heyetle kurulan birliğin hizmet vereceği alanlarda incelemelerde bulundu. Aksaray Belediyesi'ne ait hayvan barınağını da ziyaret ederek yürütülen çalışmalar hakkında bilgi alan Vali Kumbuzoğlu, Aksaray Belediyesi, Aksaray İl Özel İdaresi ile birlikte 7 ilçe ve 14 belde birliğinin belediyenin üyesi olduğu Aksaray İli Sahipsiz Hayvanları Koruma Birliği'nin kısa sürede eksikliklerinin tamamlanarak hizmete başlayacağını ifade etti. Vali Kumbuzoğlu, birliğin şehirdeki sahipsiz hayvanların refahının sağlanması için çalışma yürüteceğini kaydederek tüm paydaşlarla birlikte sahipsiz hayvanların korunması ve rehabilitasyonu konusunda daha etkin adımlar atılacağını belirtti. Ziyaretlerde Belediye Başkanı Vekili Yakup Kadri Perek, Vali Yardımcısı Murat Çağrı Erdinç, Belediye Başkan Yardımcısı Fatih Yoldaş, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü Murat Yılmaz, İl Tarım ve Orman Müdürü Necdet Demir, Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürü Musa Bozkurt, Aksaray Veteriner Hekimler Odası Başkanı Önder Yıldız, Aksaray İli Sahipsiz Hayvanları Koruma Birliği Müdürü Yılmaz Akdemir ve diğer ilgililer hazır bulundu.
Niğde'nin Paşakapı Caddesi'nde yaşayan 80 yaşındaki yaşlı kadın herkesi korkuttu. Kendisinden haber alamayan komşuları itfaiye haber verdi ve bakın sonuç ne oldu.
Niğde'nin Paşakapı Caddesi'nde yaşayan 80 yaşındaki yaşlı kadından haber alamayan komşuları itfaiye ve sağlık ekiplerine haber verdi. Yaşlı kadının kaldığı daireye giren ekipler kadını uyuyor halde buldu.
Tamam. Ayrılırken anons ederim. Yo yo yo, öyle demem. Yo yo. Ayrılırken anons ederim komiserim, tamam. Sağ olun. Hadi görüşürüz.
Ekipler tarafından uyandırılan kadının sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi.
Sırada hava durumu. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.